Devam ediyoruz. Türk-Amerikan İş Adamları Derneği Genel Sekreteri ve Dış Ekonomik İlişkiler Kurumu Yönetim Kurulu üyesi ve Ortak Akıl Danışmanlık Şirketi'nin sahibi Doktor Yılmaz Sönmez. Merhabalar hocam.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi biz bu enerji kesintileriyle ilgili olarak hem OSB'ler hem de ticaret ve sanayi odalarıyla yoğunluklu olarak geçtiğimiz hafta konuştuk. Bir de kobi tarafına bakmakta fayda var. Bu enerji kesintilerinin kobi tarafına ne tür zorluklar yaşattı bu süreçte, yaşıyor hala hazırda?
Doğrusu Covid'le başlayan bir süreç, şok dalgası devam etti. Beraberinde emtia fiyatlarının artışı, döviz kurları, bir taraftan tedarik zincirlerinin sorunları, bir taraftan ham madde bulamama sorunu, beraberinde işçi maliyetleri, krediler, enflasyon vesaire deyince gerçekten KOBİ'ler bir anda şok dalgasını üst üste yedi ve yemeye devam ediyor. Tabii beklemedik bir durumdu bu. Buna biz olağanüstü hal olarak da diyebiliriz. Daha önce belki planlı bir dur kalk yapılmış olsaydı, haber verilmiş olsaydı daha sağlıklı olurdu ama tabii bir anda bunun olması üstüne o haftaya denk gelen bir yoğun bir kar yağışı da etkili bu durumda. Hem yoğun kar yağışı hem elektrik kesintisi tabii işletmenin beklenmedik bir iş planını bozdu. Bir taraftan aldığı siparişler, bir taraftan personel yapılanması, planlaması, bunlar plansız olunca tabii bir anda üretimde almış olduğu siparişlerin gecikmesi, termin sapmaları, tabii ihracata bakan yönü çok daha farklı bir maliyet. Ama özellikle elektrik maliyeti ve işletmenin durgunluğu KOBİ'leri bu anlamda gerçekten çok daha farklı bir stres altında bırakmış durumda şu anda. Umarım kısa sürede bu sorun çözülmüş olacak. Aksi halde ayakta kendini tutmaya çalışan, zor günler geçiren KOBİ'ler için bu sürprizin ötesinde gerçekten hayatta kalmanın ayrı bir noktasına gelmiş durumda.
Peki bu durumla mücadele konusunda neler yapılmalı sizce önümüzdeki süreç içerisinde? Bilindiği gibi dünyanın tamamında bir enerji sıkıntısı söz konusu ve uyarılar da devam ediyor bu noktada. Buyurun.
Zeliha Hanım, burada eğer bir daha önce planlanmış bir çalışma olsaydı tabii ki işletmelerimiz bunu bir önlemini almış olurlardı. İşte mesai planlaması, stok yönetimi, aldığı siparişlerin terminlerinin ona göre bir planlaması yapmış olurlardı. Tabii bir anda böyle bir kısa süreliğine bu haberin gelmesi ve bununla ilgili de tabii KOBİ'lerimiz, işletmelerimiz hazırlıksız yakalandı.
Zaten tedarikte yaşadığımız sorunlar ortada. Ham madde, bu tedarik zincirlerinin kırılması süreci ayrı bir nokta. Tam da biz kendimizi toparlamışken bir anda böyle bir hadiseyle karşılaştık. Tabii bizim KOBİ'lerimiz bu konuda aslında tecrübelidir. Neyle? Stresle mücadelede tecrübelidir. Zor günler, yani bugün işletmelerimiz, KOBİ'lerimiz gerçekten adeta kahramanca savaşıyor. Kendi işletmesini ayakta tutması için, personelin istihdamını sağlayabilmesi için, müşterisini memnun edebilmesi için gerçekten varını yoğunu ortaya koyarak bu mücadeleyi verebiliyor. Ne yaptı? Hızlıca hemen oturdu, bir çalışma yaptı. Tabii burada dur kalklarda özellikle çok sorun yaşandı. Çünkü daha sonra bir açıklama yapıldı tabii. Bu düzeldi kısmen ama bunu çok net bir şekilde izah edilirse önümüzdeki süreçlerde böyle bir durum tekrar yaşanabilir mi? Önümüzdeki günlerde hangi günlerde nasıl bir süreç yaşanır? KOBİ'lerimize, işletmelerimize açıklama yapılırsa çok daha sağlıklı olur. Tabii işletmelerimiz hemen bunu telafi etmek zorunda kalacaktır. Çünkü aldığı siparişler vardır. İhracata bakan yönüyle cezaya düşmemesi için bunu bir izah etmesi gerekiyor. Dolayısıyla ek mesai şu anda devreye alındı ve özellikle zaten işletmelerimiz stoktan biraz uzaklaşmıştı. Çünkü stok bir maliyettir. Artık sipariş usulü bir üretim sistemine geçmişti ülkemiz. Tekrar böyle bir durum karşısında tabii ister istemez stokla tekrar çalışmayı düşünecektir. Terminlerini revize etmeye başladı şu anda. İster istemez bunu revize etmesi lazım. Terminler revize edildi bir taraftan. Tabii personel izinlerini de düşünen firmalarımız oldu. Bu süreci en azından ücrete gönderelim şeklindeki bir çalışmalar da oluştu. Ama bunun toplamına baktığımız zaman da işletmenin üzerinde ciddi bir maliyet oldu. İşletmelerimiz şimdi oturdular, kara kara düşünecekler. Ben bir maliyet çalışmasını ne yapmam lazım, nasıl yapmam lazım? Zaten 2022'de bütçe planlaması, personelle ilgili işçi maliyetleri, enerji maliyetleri, üstüne dur kalklar ve termin sapmaları tahsilatı geciktirecektir. Tahsilatın gecikmesi demek ödemeyi geciktirmesi anlamına gelecektir. Ödemenin dengeye gelmesi gerekir. Dolayısıyla bu enerji maliyeti 3 günlük gibi görünse de aslında işletmemizin 2 aylık, 3 aylık bir performansına sebebiyet vermiş olacaktır.
Peki şimdi kesintiyle birlikte siparişler de tabii siz de biraz bahsettiniz ama geç ulaştı. Az önce de dediniz stoktan biraz uzaklaşmıştı KOBİ'ler, siparişe geçmişti. Peki bu konuyu nasıl çözebilirler? Neler yapılabilir bu noktada? Hazırlıksız olduklarından dolayı diyorum.
Tabii Zeliha Hanım, stok demek maliyet demek.
Buyurun.
Dolayısıyla bu zaten tedarikte sorun yaşadı. Şimdi elindekini de stoğa dönüştürecek.
Bu sefer siparişlerimizde de artık bu Covid'le birlikte sipariş mantığı da değişti. Artık uzun vadeli bir sipariş alma şekli vardı ve bunu yıla yayılmış bir sipariş şekli vardı. Şimdi çok parça, çok küçük siparişler alınıyor. Bu işletmelerimizin de ayrı bir maliyeti meydana getiriyor. Dolayısıyla şu anda bu elektrik kesintiyle birlikte işletmeler şunu düşünecektir. Günün birinde tekrar bir elektrik kesintisi olursa bari ben şimdiden stok yapmış olayım, stoğu bir tarafa bırakmış olayım. Bu demek bir maliyet demek. Maliyet demek işletmesi, ödemesi uygun olmayan işletmelerimiz krediye doğru gidecektir. Ben bari buradan bunu telafi edeyim. Her halükarda baktığımız zaman bunun bir maliyet olduğunu görebiliriz. Ama netice bunu telafi edecektir. İşletmelerimiz iyi bir havayı yakalamıştı. Aslında döviz kurunun da belli bir noktada durması şu anda fiyatların artık dengeye doğru gelmesi işletmelerimizi bu anlamda biraz da önünü açmış durumdaydı. İster ihracat ayağıyla ister iç pazar ayağıyla biraz da fiyat istikrarı, termin istikrarı, ödeme dengesi kademeli olarak bir noktaya gelmişti. Ama bu tabii ister istemez işletmelerimizi biraz zor durumda bıraktı. Ben ümit ediyorum bu telafi olur. Bir taraftan da gelecek olan ciddi bir elektrik faturası gelecektir. İşletmesini tekrar devreye alan üretimini devreye alan işletmelerimiz bir ek bir elektrik faturasıyla da karşı karşıya kalacaktır. Çünkü üretimini devreye alabilmesi için geçen bir zaman olacaktır. Mücbir sebep kapsamında belki değerlendirilip bunun keşke bir destek kapsamında bu süreci bir destek kapsamına alıp KOBİ'lerimize ek bir çalışma yapılsa işletmelerimiz en azından şu ödemesini 3 günlük bir haftalık ödemesini bu şekilde belki telafi etmiş olur. Hem personelini çalıştıramadı, hem makinesini çalıştıramadı, hem sevkiyatını yapamadı, hem de ödemesini alamadı. Bütün bunları sarmalında işletmelerimizin ayakta kalması lazım, sahip çıkılması lazım diye düşünüyorum.
Peki şimdi işletmeleri, yani bu özellikle KOBİ'lerin kriz ortamlarından biraz daha negatif etkilenmeleri ya da etkilenmemeleri açısından ne gibi çalışmalar yapmaları gerekiyor? Belli ki önümüzdeki süreç 2020'den beri 2 yıl, önümüzdeki süreçte çok kolay gibi değil deniyor yorumlar o yönde dünyanın tamamında. Ne yapmalılar KOBİ'ler? Ne tavsiye edersiniz?
Zeliha Hanım, şunu kabul edelim. Bugün işçi maliyetleri %50 arttı. Enerji maliyetleri %50-60 civarında arttı. Emtia fiyatları yine %50-60 oranında arttı. Döviz kurundaki oynaklık, faiz oranları hepimiz malum biliyoruz. Ciddi manada bir artış meydana geldi. Ne azaldı? İşletmelerimizin öz sermayesi azaldı. İşletmelerimizin karlılığı azalttı. Çoğu 2022'de işletmelerimiz aslında kar hesaplamasını yapmadı. 2021'deki hasarlarını telafi etme umuduyla 2022'ye girdi. Dolayısıyla bu telafinin olabilmesi için bu maliyetlerin dengelenmesi lazım. Yani ciddi manada işletmelerimize Bu çalışma yapılıp belki kredi çalışması, belki istihdama yönelik, yatırıma dönük, makina parkuruna dönük, ham madde tedariğini yapan işletmelerimize dönük, işçilerimize dönük, hatta lojistik sektörüne ciddi bir destek verilmesi gerekir. Çünkü orada da ciddi manada bir girdi maliyeti arttı. Dolayısıyla öncelikli olarak bu işletmelerimiz tabii ki kendi maliyetlerini gözden geçirecekler. Ben şunu demek istemiyorum. Yani küçülme anlamında demiyorum ama işletmelerimiz kendi maliyetlerini gözden geçirecekler. Bu maliyetlerin ana kalemlerine baktığımız zaman enerji maliyeti, işçi maliyeti. Hiçbir işletmemiz personelinin mağdur olmasını istemez. Hiçbir işletmemiz kendi kurduğu bir o düzeni bozmak istemez. Ama gerçekten çaresiz kalındığı zaman da ister istemez bütün maliyetlerini tek tek gözden geçirmek zorunda kalacaktır. Dolayısıyla ben işletmelerimizin işletme maliyetini, yani işçi maliyetini bir tarafa bırakırsak diğer maliyetlerde ciddi manada belinin büküldüğünü ifade edeyim. Ne yapacaktır işletmelerimiz? Tabii ki ihracata odaklanacaktır. İhracat üzerinde ciddi çalışmalarını yürütecektir. Verimliliğe odaklanacaktır. Bizim işletmelerimize ısrarla dile getirdiğimiz lütfen verimliliğe odaklanın. Size yük olan bütün süreçler, bütün sistemler, bütün yapılar her ne olursa olsun bunlardan kurtulmanız gerekiyor. Tabii nakit akış dengesi de bozuldu. Çünkü fiyat veremez oldu, tahsilat edemez oldu. Ödemeyi bu şekilde yapamaz olunca ister istemez orada nakit akış tablosunda da ciddi bir bozulma meydana geldi. Şu anda artık işletmelerimizde şu anda uzun vadeli bir taksitlendirme sistemi de artık kalktı veya çek vadelerinde artık peşin ve 30 güne dönüştü birçok işletme. Yani şirketler, piyasa nakde döndü. Ama biz Türkiye biz biliyoruz ki biz çekle, vadeyle çalışan bir sistemimiz var. Buna da adaptasyon sürecini tamamlayamayan, buna hazır olmayan birçok işletmelerimiz var. Nakit döngüsünde işletmelerimize sorun yaşıyor. Dolayısıyla bununla ilgili de işletmelerimiz çalışma yapıyorlar. Bütçe çalışmalarına baktığımız zaman daha çok denk bütçeye doğru gitmeye çalıştı. Tabii zaten yatırımlarını şimdilik 2022'de birçok işletmelerimiz yatırım yapmaktan ziyade mevcut olanı iyileştirmek, ayakta kalmasını sağlamak ve müşteriye odaklanmak olarak şu anda öngörüyor. Bunlarla ilgili de eğer bu fiyat dengelenmesini oturtabilirse, özellikle maliyetlerini biraz daha revize edebilirse, nereye kadar revize edebilecek?
Evet.
Tabii ki karından vazgeçti. 2022'de çoğu işletmelerimiz belki kar olarak düşünmeyecektir. Ayakta kalmayı, denk bütçeyi ve mevcut olan sistemi yürütmeye çalışacaktır. Zor bir 2022 bizi bekliyor ama ben şunu da diyorum, planlı, stratejik planlama doğru yapılabilirse bu mevzu süreçleri hızlı bir şekilde atlatabileceğimizi umut ediyorum.
Peki.
Bu elektrik mevzuları çok net bir şekilde işletmelerimize haber verilmesi gerekir. Aksi halde özellikle ihracat ayağında sipariş alan firmalarımız zor durumda kalacaktır ve şöyle bir algı oluşacaktır. Daha sonra sizde tekrar bir elektrik kesintisi olur. Dolayısıyla biz siparişlerimizi başka ülkelere kaydıralım da diyebilirler. Yani biz üretimi yakalamışken, başta Avrupa'da olmak üzere tedarik zinciri önemli bir üs haline gelmişken iyi bir planlamayla, KOBİ'lerimizin yanında olmakla, işletmelerimizin yanında kalmakla biz bu süreçleri daha sağlıklı bir şekilde atlatabileceğimize inanıyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Değerli bilgiler verdiniz. KOBİ'ler için de önemliydi tabii bu. Verimlilik her zaman söylenen. Peki, tekrar teşekkür ediyorum size.
İyi yayınlar diliyorum.
Kısa bir araya gidelim. Aradan sonra devam edeceğiz.